Şimdi arkadaşlar e, Yunanistan'dan bir arkadaştan motoru aldım. Yalnız motoru alırken pasaportumu istedi çünkü bana güvenmedi arkadaş. Galiba beni bir kaçak gibi gördü. Her neyse. Şimdi tam tamam.
¿Qué estás haciendo, idiota?
No problem amigo.
No, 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 wait, wait, wait. Pará, pelotudo, mirá lo que hiciste, la concha de tu madre.
Görmüş olduğunuz gibi ve arkadaş benden şu anda yüz dolar istiyor. Bu tam bir Yunan ibnesine benziyor. Ya sen de bizi çarpmaya çalışıyorsun kardeşim.
Are you kidding me, my friend?
I'm not kidding you.
My friend.
How much you want? Say me. Why this is I sir. I call the police.
Are you...
Call the police. If this is one hundred dollars, I will pay you one hundred dollars. But this is fifty dollars.
Okay.
Bak ya bu.
No, don't touch, don't touch.
No no. What is this?
No, don't touch.
What is this? Is five hundred dollars.
Llama.
This is one hundred dollars. This small thing.
You like to fight? No, my friend.
Yeah, I want.